Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı güvende değil. Cumhurbaşkanı. Ha şimdi bu operasyonlarda Tayyip Erdoğan'a ulaşsa ne yapacaklar biliyor musunuz? Bir bakan var, bir bakan daha var. Adlarını vermiyorum şimdi. Bir de bir başkan var bir yerde. Bunların üçü bir yere gelecekler. Sayın Cumhurbaşkanımız sıkıntıdadır, sağlık durumu iyi değildir. Kendileri ülkenin yönetimini almayı düşünüyorlar. Alırlarsa ne olur biliyor musunuz? Bu millet onları 24 saatte hapishaneye atar.
Hocam bu iddia ise şu an yer yerinden oynar.
İddia olur mu kızım? İlla olur mu ya evladım? Olur mu öyle şey?
Böyle bir şey mi var yani?
Var tabii. Ha buradan reise haber gönderdik de buradan da söyleyelim. Böyle çalışmalar var. Amerika da bunlara destek veriyor. Siz yani bunları yavaş yavaş piyasayı temizleyin. Bu 5 ton uyuşturucu meselesi oradan iskele miskele bilmem nereden derken Tayyip Erdoğan'ın saraya maraya dayanırsa ondan sonra bu üç kişi, bunlar Amerika'yla bağlantısı olan adamlar, bunlar çok kıymetli diyorlar ya Allah'ın vasıflarını haşa taşıyan Tayyip Erdoğan. Çok kıymetli Tayyip Erdoğan'ımız biraz rahatsız dinlenecek, biz idare edeceğiz Türkiye'yi. Dedikleri an millete söylüyorum. Hemen ayaklanın. Ha burada söylüyorum millete. Savcılar da duysun, hakimler de duysun. Tayyip Erdoğan'ı tasfiye etmeye giriştikleri an milletin ayaklanması lazım. Bu yasa dışı bir iştir. Yasa dışı bir işe millet izin vermemesi lazım. Nasıl FETÖ'ye vermedi, bu işe de vermemesi lazım. Vermez. Onu da söyleyeyim. Ama şeye demiyorum yani Tayyip Erdoğan bekçileri